Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün videosuna ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben de iyiyim. Çok güzel bir yerdeyim. Yaklaşık iki, dört, beş, üç tane de içeride var. üç, üç içerideki olan büyükler arkadaşlar. Buget, Pitbull'lar, Americanbully, yani ne söylemek isterseniz bir canlılar. Yani fazla uzatmadan konuşamıyorum heyecandan bu kadar hayvanı görünce. Hadi o zaman fazla uzatmadan şöyle size başlayayım arkadaşlar. Bakın şu yavrulara. Bunlar arkadaşlar bu arada üç buçuk aylık. Bu arkadaşımız Fransız. Bu arkadaşımız Taylandlı. İki sevgili. Şu yavrulara bakın, şu güzelliklere. Bunlar üç buçuk aylık arkadaşlar bu arada. Money. Money, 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 money. Ay. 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 Şunların güzelliklerine bakın arkadaşlar. I will speak in Turkish. Ay. Ay. Şu diğer ikisi arkadaşlar. Hatta ben yanlış saymışım. üç burada var. üç burada var, altı. üç tane de içeride var. dokuz tane arkadaşlar. Bir evin içerisinde, apartmanda bakılıyor bunlar. Bakın şunlara. Bakın şu güzelliklere. Şu liseye çok benziyor. Nerede o liseye benzeyen arkadaşlar? Şu liseye çok benziyor benim köpeğime. Bak şu karşıda var mesela. Şunlar hepsini göstereceğim size. Bakın şu güzelliklere. Bakın şu güzelliklere. Heh. Bak. Hani. Bakın şunlara. Bakın. Bakın şu güzelliklere. Bakın şunlara. Bakın şurada da var mesela arkadaşlar. Şuna. Şuna bakın şuna. Gözüküyor mu bilmiyorum ama oradan. Bakın şu çirkine. I will take out. Gel. Hani. Arkadaşlar, bunların hepsi kardeş bu arada. Bazısının suratı kısa, bazısının suratı uzun, bazısının işte e, başı büyük. Ama hepsi kardeş. Bu dişi. Buradakiler de dişi arkadaşlar. Şu kutunun içerisindeki onları da birazdan göstereceğim size. Ve bunu ikisi kendisine ayırmış. Favorilerimiz dedi. Şunlara bakar mısınız ya, şu güzelliklere? Şunlara bakın şunlara. Ağzını yiyeceğim bu çocuğun. He? Güzel misin sen? Güzel misin sen? He? Çok mu güzelsin? Hoppala gel bakalım. Hoppa. Heh. Şimdi içeride çok fazla hayvan olduğu için çıkart tak çıkart tak. Şuna bakın. Net gözüküyor mu arkadaşlar oradan? Bakın şu güzelliğe.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Kusura bakmayın, böyle arkadaşları da arkama aldım. Arkadaşların linkini arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım. Onların da YouTube kanalına göz atmanız, abone olmanızı tavsiye ederim. Böyle güzel güzel yavruları, güzel güzel köpekleri var. Hatta şöyle söyleyeyim. Videonun içerisinde izleyeceğiniz e, iki tane pocket, yani küçük pitbulllar var. Yani milyon değerinde neredeyse o hayvanlar. Şiddetle tavsiye ediyorum takip etmenizi. Görüşürüz. Oh. Okey. Bakın arkadaşlar, ışığı şuraya şöyle getirdim. Bakın şu çocuğun güzelliğine. Bakın şuna. Gel. Bani. Gel. Bakın şuna. Bani, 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 bani. Hı? Hı? Küçük müsün sen? Bu ikisi arkadaşlar, şu bu taraftakiler bu taraftaki. Acayip uysallar. Yani bildiğin kedi gibiler. Bakın bir tane şu karşıda havlıyor. Bakın. Bakın şu güzellikleri. Şimdi flash'ı açtım arkadaşlar. Bölmek zorunda kaldım. Biliyorsunuz Lisa'nın gözleri maviydi bu arada arkadaşlar. Bakın şunu da göstereyim ben size. Şu yavruyu. Şu küçüğü. Ve şurada var. Bakın şu güzelliğe. Ay. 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 This one male or female?
Yeah, male.
Bu erkekmiş arkadaşlar. Zaten boyunun birazcık daha büyük ve şey olmasından, yapılı olmasından belli oluyor. Bir tane de şurada var bakın bu yavru. Bakın. Bakın şu yavruya. Ya sen küçücük müsün? Ha, sen küçücük müsün? Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy oy oy. Küçük müsün sen? He? Şimdi arkadaşlar, e, bunların kendi köpekleri de var. Sahiplendiriyorlar. E, güzel hayvanlar, çok güzel hayvanlar maşallah ya. Şunların güzelliğine baksanıza ya. Şunun. Şunun tipine. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın. Ay. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ay. Ay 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 ay. Küçücük bunlar, küçücük. Ha? Tamalay. Tamalay. Ay. Ha? Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Üç buçuk aylık arkadaşlar bunlar. Maşallahları var ama kocaman, şunların güzelliklerine baksanıza. Değil mi kızım? Değil mi? Yalamayı seviyor musun sen de? He? Seviyor musun sen de yalamayı? Ay ay ay, küçücük bunlar. Ay şunların ağzının suratına bakın. Küçük müsün? Ellerine bak. Kocaman arkadaşlar. Ama Lisa gibi değiller arkadaşlar. Birazcık daha boyu küçükler bunların. Hı? Hı. Küçük müsün? Küçücük müsün?
Hı? Hı? I will show in the pocket.
Yeah, sure.
Şimdi arkadaşlar size iki tane çok güzeller güzeli böyle bir yetişkin göstereceğim. İkisi de kaslı yapılı hayvanlar. Yani heyecanlıyım, konuşamıyorum da yani öyle söyleyeyim ben size. Bakın burada arkadaşlar ödülleri var. Görüyorsunuz köpeklerin. Bunları filan. Bakın. Bunları köpeklerin aldıkları ödüller arkadaşlar. Bakın şu çocuğa. Bak, bakın şu çocuğa.
So nine.
Hı? Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar komik duruyor bunun şeyi suratı ya. Şuna bakın ya. He? Şunlara bakın gel. Mani. He? Ay şuna bakın arkadaşlar. Küçük çocuk. Neredeyse bir karışa bir karışım kadar. Şöyle tuttuğun zaman. Ay şuna bakın. Kaslı çocuk ya maşallah. Bunun işte arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz yarışmalarda birincilikleri var. Değil mi çocuğum? Hı? Değil mi? Bebek misin sen daha? Bebek misin? Şunun suratına bakın ya, aynı gülüyormuş gibi aynı. Gülüyor musun sen? He smile. <laughs> Sen gülüyor musun? Hı? Oy küçücük. You, I, I will take out another.
Yeah, sure, sure. The small one.
Yeah.
The the micro one.
Oy oy oy. Küçük müsün sen? Bebek misin sen? Bebek misin sen daha? Bakın bir tane daha getiriyorlar şimdi arkadaşlar içeride. Bir tane daha var dişi olan ama o dedi pek dedi böyle iyimser yaklaşmıyor dedi. Bakın. Bakın şunun tipine. Bakın şunun çocuğun tipine, kaslarına bakın, kaslarına. Şunun kaslarına bakar mısınız arkadaşlar? Bu da erkek. Mani. Ay şunun suratına bakın. Şunun suratına bakın. Şunun kaslarını görüyor musunuz ya arkadaşlar? Şöyle göstereyim ben size. Şunun kaslarına bakın. İkisi bazen anlaşamayabiliyorlar.
Yeah.
Mani. Şunun kaslarına baksanıza ya. Like same me. <laughs> So strong. Bakın şuna. Bakın şuna. Ay. Surata bak şunun. Surata bak şunun. Güzel misin sen? Güzel misin ya? Şuna baksanıza ya. Hep gülüyor ya çocuk. <laughs> Sen küçücük müsün? Hı? Şunun kaslarına bakın arkadaşlar.
I know.
Hı? Sen küçücük müsün?
นั่งลง
Küçücük müsün sen? Şuna bak şuna. Şuna bak. Hı? Hı?
สวัสดีครับ
Hı? Sen küçücük müsün? Küçücük müsün? Ya şunun kaslarına baksanız ya. Benden fazla kası var hayvanın. I don't have, but he's have. <laughs> Ay. Ay. Ay bunlar lokum gibi ya. Şunların güzelliklerine bakın ya. Sen güzel misin? Hı? Hı? Sen French Bulldog musun? Hı? Ay ay ay, küçücük bu. Bebek bu bebek daha. Bebek bu bebek. Bebek arkadaşlar, bu bebek. Ha? Hı? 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 Bakın arkadaşlar, buradaki görmüş olduğunuz belgeler, yani madalyalar, ödüller, bunlar, bunlar. Buradaki görmüş olduğunuz zaten küçük arkadaş. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz bunları da. Bunlar hep bu hayvanların aldığı belgeler. Şuna bakınsanıza ya. Ya bu hayvandaki olan kas bende yok açıkçası. Hele şu çocuğa. Şunun kaslarına bakın. Böyle bir kas mı olur ya? What is this? Huh? Are you going to fitness? Diyorum ki bunu spora mı götürüyorlar diyorum bu arkadaşı. Hı? Oy. Küçücük müsün sen? Küçücük müsün? Küçücük müsün sen? Coming in the together in take video. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum beni davet ettikleri için. I will say in the people and thank you very much. Yeah, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.
Hi everyone.
Yeah.